Isparta'da meydana gelen trafik kazasında otomobil tırın altına girdi. Edinilen bilgiye göre kaza dün saat yirmi iki kırk beş sıralarında İstanbul Caddesi üzerindeki Ekonomi Kampüsü önünde meydana geldi. İddiaya göre Serhat Y'nin kullandığı otuz iki F P sekiz yüz seksen bir plakalı otomobil otuz iki A A G yedi yüz yirmi üç plakalı mermer yüklü tırın altına girdi. Talihsiz kazada sürücü Serhat Y ile araç içinde yolcu olarak bulunan Çiçek Z, Gamze K ve on beş yaşındaki E Ö yaralanarak bulundukları yerde sıkıştı. Çevredekilerin durumu haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil servis, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilin hurdaya döndüğü kazada yaralılar itfaiye kırım ekibinin uzun uğraşları sonucu bulundukları yerden güçlükle çıkarılabildi.
Evet, çok hayır. Yavaş yavaş, adımlar yavaş. Adımlar yavaş arkadaşlar, yavaş.
Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar daha sonra ambulansla hastaneye sevk edildi. Hastanede müdahale edilen ve durumu ağır olan iki yaralıdan Çiçek Z yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamazken, diğer üç yaralıdan birinin sağlık durumunun ciddi olduğu ve tedavilerinin sürdüğü öğrenildi. Öte yandan kazayla ilgili tahkikat başlatıldığı öğrenildi.